Herkese merhaba. Bugün Zodyak Çemberini başlatan o ilk kıvılcıma, yani her şeyin başlangıcını temsil eden o ham ve öncü enerjiye, Koç burcuna odaklanıyoruz. Gelin bu dinamik gücün derinliklerine birlikte inelim. Konuya dalmak için bundan daha iyi bir başlangıç olamazdı herhalde. Bu söz koç ruhunun özünü o kadar güzel yakalıyor ki, yani asla batağa saplanmayı reddeden, sürekli ileriye bakan, sarsılmaz bir iyimserlikten bahsediyoruz. Koç, Zodyak'ın ilk burcu olduğu için her şeyi harekete geçiren o ilk enerji patlamasını, yani başlangıcın ta kendisini temsil ediyor. Onlar için Zodyak'ın öncüleri, yol açanları diyebiliriz. Peki bu yüzde yüz ne anlama geliyor? Tamamen ama tamamen şimdiki ana, o anın eylemine odaklanmalarını ifade ediyor. Bir koç için dünün dersleri pek önemli değildir, yarın ise daha çok uzaktır. Onların asıl yaşadığı yer tam olarak bu saat ve hatta bu dakikadır. Peki bu saf başlangıç enerjisi zihinsel olarak nasıl bir yapıya bürünüyor? İşte burada yönetici gezegenleri Mars devreye giriyor. Ve şunu söyleyeyim, koç zihni güçlü ve çoğu zaman şaşırtıcı çelişkilerle dolu, gerçekten büyüleyici bir manzara sunuyor. İşte koçun o meşhur ikili doğası tam da bu. Bir an gelir, sizi şok edici bir dürüstlükle dumura uğratabilirler ama hemen bir sonraki an inanılmaz bir sosyal zarafetle bütün bir odayı kendilerine hayran bırakabilirler. Ve bu sıcak soğuk halleri sadece sosyal ortamlarda değil, duygusal olarak da çok belirgin. Mesela onlara hakaret ettiğinizde ya da basitçe ilgilerini kaybettiğinizde o sıcacık tavırları bir anda buz kesebilir. E, böylesine bir yoğunluk aşk hayatında ne anlama geliyor peki? Aslında hassas ve bir o kadar da heyecan verici bir dengeyi tutturmak. Yani gerçek bir ip cambazlığı gösterisi yapmak anlamına geliyor. Bir koçla ilişkideki dinamikler adeta bir ip üzerinde yürümek gibi çok net kuralları var. Buradaki en kritik nokta şu, lider daima onlar olmalı. Ama ilişkinin o masalsı sihrini canlı tutma görevi de size düşüyor. Yani bir koç için masal prensesleri yakışıklı prensin önünde güneş yanıklarını falan soymamalı. Anlatabiliyor muyum? O illüzyon, o romantizm, işte onların ilgisini canlı tutmak için her şeyden daha önemli. İşte bu söz bizi edebiyatın en ikonik koç kadınına, Scarlett O'Hara'ya getiriyor. Hayatta kalan, başaran ve her şeyi kendi şartlarına göre yöneten o durdurulamaz güç tam bir koç enerjisi. Bir koç kadını size her şeyini verir. Hayallerini, arkadaşlarını, hatta banka hesabını ve tıraş bıçağını bile paylaşır. Ama karşılığında da aynı derecede mutlak bir bağlılık bekler. Onunla aşk, her şeyin sonuna kadar paylaşıldığı tam ve eşit bir ortaklıktır. Bu güçlü ve bağımsız enerji koçlarda en başından beri var. Peki bu genç ve inatçı koç ruhuna nasıl yaklaşmak, ona nasıl rehberlik etmek gerekiyor? Koç çocuğunun kilidini açan mutlak anahtar pozitif yaklaşımdır. Yani övgü.
Övgüye sadece karşılık vermekle kalmazlar, adeta o ilgiyle parıldarlar. İşte bu neden sonuç ilişkisi çok önemli. Övgü onları kendi sınırlarını daha da zorlamaları için inanılmaz motive eder. Ama eleştiri veya bir saldırı işte o zaman havai fişek gibi patlayıp bütün motivasyonlarını kaybedebilirler. Yani özetle en önemli nokta şu: bir koç çocuğuna rehberlik etmek, onun o muazzam enerjisini doğru yönlendirmekle ilgili. Ona hükmetmekle değil. Nazik bir el ve teşvik dolu bir sözle harikalar yaratabilirsiniz. Peki tüm bu özellikleri bir araya getirdiğimizde karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? Aslında koç kişiliği içinde hem ateşi hem de buzu barındıran, güzel olduğu kadar güçlü de bir paradoksun ta kendisi. Onlar adeta bir tezatlar yumağı. Yaratıcı enerjiyle dolup taşarlar. Ama detaylara bir gram sabırları yoktur. İnanılmaz cömerttirler ama bazen istemeden de olsa epey düşüncesiz olabilirler. İşte en sonunda koçu tanımlayan şey tam olarak bu. Onlar daima şu anda ne olduğuna odaklanmış, saf, sürekli ileriye dönük enerjinin vücut bulmuş hali. Kısacası gerçek bir doğa gücü. Bu da bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Koçun ateşi evet, dünyayı aydınlatıp inanılmaz şeyler başlatabilir. Ama unutmayın, bu her zaman hesaba katılması gereken çok saf ve çok güçlü bir kuvvettir. Koç burcuna dair bu derinlemesine yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkürler.